İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünün temel amacı, toplumsal, çevresel, küresel sorunlara eleştirel düşünceyle yanıt verebilecek, tasarım becerisi, kuramsal bilgi ve teknik donanıma ve yetkinliğe sahip mesleki iletişim araçlarını etkin kullanabilen bireyler yetiştirmek, bunu ulusal, uluslararası işbirliklerine hem disipliner hem de disiplinler arası paydaşlarla etkili iletişime açık ve yaşam boyu öğrenmeyi vurgulayan bir yaklaşımla yapmaktır. Her dönemde yer alan stüdyo dersleri, ait olduğu dönemdeki diğer derslerle entegre şekilde yürütülmekte, böylece bilginin akışkanlığı sağlanmaktadır. Bölümün vurguladığı alanlar olarak yeniden işlevlendirme ve enerji etkin iç mekanlar alanlarına yönelik çok sayıda zorunlu ve seçmeli ders bölümü farklı kılan niteliklerden biridir. Öğrencilerimizin diğer bölümlerde yan dal ya da çift ana dal yapmalarına da olanak sağlanmaktadır. Öğrencilerin tasarım projelerini bizzat üretebilmelerine olanak verecek C A D C A M atölyesi bölümün en önemli fiziksel koşulları arasında gösterilebilir. Eğitim dili yüzde yüz İngilizce olan ve Avrupa ülkelerindeki partner okullarla bir ya da iki dönem olmak üzere öğrenci değişim ve staj hareketliliğine olanak veren bölümümüzün etkinlikleri arasında öğrencileri sektörden profesyonellerle buluşturan atölye çalışmaları, seminerler, ders içeriklerine destek veren şehir içi ve şehir dışı geziler ve öğrenci projelerinin sunulduğu sergiler bulunmaktadır. Bölümümüz, TAPLAK Tasarım ve Planlama Akreditasyon Derneği, ulusal akreditasyonunu Türkiye'de beş yıllık süreyle almış olan ilk iç mimarlık bölümüdür.
Merhaba, ben Lale Temizler. YasarÜniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı son sınıf öğrencisiyim. Bu bölüm her zaman okumak istediğim bir bölümdü ama her zaman buraya gelmeden önce de kafamda soru işaretleri vardı. Şimdi geriye dönüp baktığımda iyi ki tercih etmişim diyorum. İlk önce tasarım dilini öğrenmek için temel tasarım dersiyle başladık ve aslında aldığım bütün teorik ve uygulamalı dersler birbiri üzerine eklenerek beni şu anki konumuma getirdi. E, derslerin haricinde seminerler, sempozyumlar, workshoplar, çeşitli okul kulüpleriyle aldığımız dersleri pekiştirmemiz ve kendimizi geliştirmemiz için bize yardımcı oluyor. Zorunlu şantiye ve ofis stajı olmak üzere iki tane stajımız var. Okulda öğrendiklerimi stajda görüyor ve yaptıklarımla takdir ediliyor olmak beni çok mutlu etti. Erasmus Plus kapsamında Portekiz'e gittim. Üçüncü sınıfın bahar döneminde Portekiz'de okudum. Farklı yerler görmek, farklı ülkede dersler almak beni gerçekten çok geliştirdi. Burada geçirdiğim zaman sadece eğitim açısından değil, hayat açısından da bana çok şey kattı. Tasarım anlamında çok farklı bakmayı, hayata da çok farklı bakmayı öğrendim aynı zamanda. Eğer kafasında soru işareti olan varsa benim gibi, onlara da buraya gelip okuyup her anından keyifle faydalanmalarını tavsiye ediyorum. Şimdiden çok başarılar.